Sakin ormanda tüm hayvanlar derin uykudaydı. Bir tanesi hariç. Uykulu küçük bir ayı yavaşça bir gözünü açtı. Gökyüzüne baktı ve hayretle soluk aldı. En parlak yıldız kaybolmuştu. Çocuk, "Yıldız nereye gitti? Bulabilir miyiz Bay Ayı?" Ayı gözlerini ovuşturdu, esnedi ve dedi ki, "Hadi bulalım. Ama yavaş yavaş." Böylece uykulu ormanın içinden yürüdüler ve bir dalda bilge bir yaşlı baykuşa rastladılar. Baykuş fısıldadı. "Rüzgar yıldızı aldı." Ayı ve çocuk rüzgarı takip ettiler. Yaklaşan ağaçların, parlayan çiçeklerin ve uykulu bir nehrin yanından geçtiler. Sonra aniden çocuk, "Bak işte burada, yıldızı bulduk." Ayı gülümsedi. En yüksek ağaca tırmandı. Glowing yıldızı aldı ve nazikçe tekrar gökyüzüne yerleştirdi. Sonra yıldızların altında kıvrıldı ve nihayet uykuya daldı.